Hepinize merhaba P U B G Mobile severler. Hareketli günlerin yaşandığı P U B G Mobile Espor camiasında gündemden derlediğimiz haberlerle karşınızdayız. Haber bültenine Next Rüya'dan ayrılan tecrübeli isim Yekta ile başlıyoruz. Next Rüya geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklama ile Yekta'ya veda ettiğini duyurmuştu. Yekta ise bu ayrılıktan sonra Fury Ozarox Espor ile scrimlere katılmaya başlamıştı. Takipçilerinden gelen soruları yanıtlayan Yekta bu anlaşmanın gerçekleşmediğini aktardı. Fury Ozarox Esports tarafında ise transfer çalışmaları devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Regnum Carya'dan ayrılan Ezel'in Fury Ozarox Espor ile scrimlerde boy gösterdiği gelen bilgiler arasında. Bakalım önümüzdeki günlerde bu birliktelik gerçekleşecek mi? Geçtiğimiz günlerde İstanbul Wildcats bünyesine influencer olarak katıldığı açıklanan Barbar, Instagram hesabından çok sert bir açıklamada bulundu. Açıklamada, bu arada espor konusunda Next Rüya ve İstanbul Wildcats ortaklığında influencer olmak yerine her an belirli takım yüzdelik hissesine ortak olabilirim. Bazı yayıncı arkadaşlar gerçekten damarıma damarıma basıyor. Küçücük çocuklara laf etmek icap etmez. Siz Sylas'ı alırken yaptınız mı üstünüze düşeni? İyi olarak tanıyorum seni gerçekten. Kötü eyleme kendini. Vallahi billahi tersim kötüdür. Yoksa pamuk gibi adamım. Rekabet olur eyvallah. Kaos da olur ama sınır aşılırsa sınırları zorlarım. Ha bir de yayında dünkü çocuk yok biz bu piyasada hep vardık kelimeleri hoş olmuyor. otuz yaşındayım kardeşim ben de. Biz de bu işe yeni başlamadık. P U B G Mobile'dan biri gelsin kırk elli K izletsin. Pılımı pırtımı toplar çeker giderim. Daha da yayın açmam. Söz gel izlet TikTok'ta kırk elli K ifadelerini kullandı. Barbar'ın bu açıklamaları Barış Bra'ya söylediği iddia edildi. Next Rüya ile Bra Espor arasında geçtiğimiz günlerde Kein transferi üzerinden bir gerginlik yaşanmıştı. Barış Bra yayında oyuncunun elinden çalındığını ve bundan sonraki süreçte tepkisini daha sert bir biçimde göstereceğini söylemişti. Next Rüya SWAIN transferini duyurdu. Next Rüya yıldızı Ozarox'ta parlayan genç yetenek SWAIN ile sözleşme imzaladığını bildirdi. Yapılan açıklamada P U B G Mobile takımımızın rakiplerine korku saçan yeni üyesi SWAIN.
Transfer sürecinde profesyonel yaklaşımları ve pozitif tutumları için Ozarox Espor yönetimine ayrıca teşekkür ederiz ifadelerine yer verildi. SWAIN adını iki bin yirmi iki yılında düzenlenen Yükselen Yıldızlar turnuvasında duyurmuştu. Storm, Falconis ve Coldex ile Solo Esports bünyesinde mücadele eden SWAIN, turnuvada ikincilik elde etmişti. Ardından Ozarox Espor macerasına başlayan SWAIN, müthiş bir ivme yakalayarak Türkiye'nin en önemli genç yetenekleri arasında gösterilmeye başladı. Özellikle Storm ile yakaladığı uyum ile birlikte Ozarox'ta önemli başarılara imza attı. Son olarak ise SWAIN iki bin yirmi üç P M P L güz mevsimi normal sezonunda şampiyonluk yaşamayı başarmıştı. Furia Ozarox Esports ise SWAIN ile ilgili post yayınlayarak eski oyuncusuna veda etti. Açıklamada P U B G Mobile takımımızın kıymetli oyuncusu Fehmi SWAIN Seniçeli ile karşılıklı anlaşarak yollarımızı ayırıyoruz. Bugüne kadar takımımıza kattığı her şey için kendisine teşekkür eder, kariyerinde başarılar dileriz ifadelerine yer verildi. Next Rüya'da transferler son sürat devam ederken bir yandan da ayrılıklar da kesinleşmeye başladı. Dokunma ile yolların ayrıldığı duygusal bir video ile yayınlandı. Açıklamada, uzun süredir takımımızın bir parçası olan değerli oyuncumuz Dokunma ile karşılıklı anlaşarak yollarımızı ayırmış bulunuyoruz. Kendisinin gelecekteki başarılarını dört gözle bekliyoruz. Dokunma'ya geçirdiği süre boyunca gösterdiği performans ve takım ruhu için teşekkür ediyor. Ona bundan sonraki kariyerinde başarılar diliyoruz ifadelerine yer verildi. Yeni sezona Frozen, The Wolf, Kane, SWAIN dörtlüsü ile girecek olan Next Rüya böylece kadrosunu kesinleştirmiş oldu ve iddialı bir kadro ile sezonu başlayacaklar. Haber bültenimize devam etmeden önce bu tarz içeriklerin devam etmesi için sosyal medya kanallarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Özellikle haksız bir şekilde kapatılan Instagram sayfamızı yeniden canlandırmak adına bizi Instagram'da desteklerseniz sevinirim. Bundan sonraki paylaşımlarımızda bütün kanallarımızda aktif olmayı planlıyoruz. Transfer sezonunda sessizliğini koruyan Fireflux'ta hareketli günler yaşanmaya başladı.
Yanıcıyla ben acaba bir sisle beraber cevap veriyor.
Takımın simge isimlerinden Lats'ın L F T atmasının ardından bir daha paylaşımda bulunmayan Lats için acaba takımda kalacak mı soruları sorulmaya başlamışken gündeme bomba gibi iddialar düştü.
Hasar verdi orada kitini gayet korkusuz bir şekilde buraya doğru
Fireflux'ın geçtiğimiz sezon Ozarox Espor'da forma giyen Storm ile ilgilendiği iddia edildi.
Papara Supermassive Blaze bitiyor arka bölgede.
Bununla birlikte İstanbul Wildcats'in Next Rüya ile birleşmesi sonucu boşta kalan yıldız oyunculardan Lux'ın da Fireflux'ın kıskacında olduğu bildirildi.
G M'de hızlı bir şekilde atıldı. Hızlı bir şekilde onları
Geçtiğimiz gün oynanan scrimlere Fireflux kadrosu ile giren ikili transfer iddialarını da güçlendirmiş oldu. Takımlarımızda transfer hareketliliği devam ederken gün içinde Melise Esports'tan çok sert bir açıklama geldi.
Açıklamada, tüm oyuncularımızın sözleşmesi devam etmektedir ve P U B G Mobile transfer sezonu içerisinde bazı kulüpler bilgimiz dışında oyuncularımıza rakamsal tekliflerde bulunarak kulübümüzü yok sayıp bazı eylemler gerçekleştirmektedir. Sezonlardır P U B G Mobile arenasında birlikte mücadele ettiğimiz bazı takımların bu kadar profesyonellikten uzak hareket etmesinden yana büyük üzüntü duyuyoruz ve tüm ligdeki kulüpleri bu konuda profesyonelliğe ve etik kurallar çerçevesinde davranmaya davet ediyoruz. Bu açıklamanın yapıldığı andan itibaren bu tarz eylemlerde bulunan kulüplerle ilgili gerekli yasal işlemleri başlatacağız. Ve hem Tencent yerel yönetimi hem de Tencent Global ekibini de bu konuda bilgilendireceğiz. Lütfen bu tarz profesyonellikten uzak eylemler ile oyuncularımızı zor durumda bırakmayın ve itibarınızı düşünerek hareket edin. Kimseyi açık hedef haline getirmek istemiyoruz. Fakat oyuncularımızın ve kulübümüzün zarar göreceği her türlü profesyonellik dışı eylemlerin karşısında duracağız ifadelerine yer verildi. Bu açıklama gün içinde büyük bir yankı yarattı. Melise Esports'un sözleşmeli oyuncularıyla transfer görüşmesi yapan takımı açıklamaması diğer kulüpleri de zan altında bıraktı. Bu nedenle Melise Esports eski açıklamasını kaldırarak yeni bir açıklama yayınladı. Bu açıklamada ise Melise Esports olarak gün içerisinde paylaşmış olduğumuz kamuoyu duyurusunun hiçbir şekilde profesyonel ve dostane ilişkimizi sürdürdüğümüz S iki G Esports ile bir bağlantısı bulunmamaktadır. Melise Esports olarak sektörde S iki G Esports gibi profesyonel kulüplerin artmasını temenni ediyor ve sözümüzün S iki G Esports ve Melise Esports Meclisi'nden dışarı olduğunu sevgili spor severlere belirtmek istiyoruz. Daha güçlü yarınlarda görüşmek üzere. Melise Esports. S iki G Esports taraftarlarının bu açıklamayı üzerine alınmasının nedeni ise See You Later'ın S iki G Esports'a transfer olma ihtimali olduğu düşünülüyor. Transfer çalışmalarına devam eden S iki G Esports, Sylas'ın yerini See You Later ile doldurmayı planladığı iddia edildi. Bu dedikoduların çıkmasının ardından ise Melise Esports açıklama yapmak zorunda kaldı. Ancak burada Melise Esports'un hedef aldığı takımın Kisyu ile scrimlere çıkan Regnum Carya olduğu iddia ediliyor. Regnum Carya ve bra espor birlikteliğine dair ilk video yayınlandı. Açıklamanın yarın yapılması planlanıyor. Regnum Carya, loxy ve Wild ile devam ederken takım scrimlere Sylas ile birlikte çıkıyor. Bu üçlünün yanında ise çeşitli oyuncuların denendiği bilgileri geliyor. Geçtiğimiz günlerde Lost ile scrim'e çıkan Regnum Carya, dün akşam oynanan scrim'de ise Kisyu ile maçlara çıktı. Bu da transfer dedikodularını arttırmış durumda. Melise Esports'un P M S L slotu alamaması durumunda nasıl bir aksiyon alacağı da merak konusu.
Videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca yorumlarda takımların transferleri ve haberleri ile ilgili yorum yaparak etkileşim içinde olabiliriz. Hepinize iyi günler, sağlıcakla kalın.